Arkadaşlarını unutmamak gerekiyor.
Tamam.
Tabii canım, silah arkadaşlar.
Şimdi bakın ee, şu konuya değinmek isterim. Osmanlı'nın yıkılışı da a, bakın
Niçin AK Parti sürekli Osmanlı diyor?
Vadet,
Osmanlı yıkılışı da aynen böyle.
Efendim?
Vahdettin'in peşinden gidiyor devam, dikkat ediyorsanız.
Öyle mi?
Şimdi Osmanlı'nın yıkılışı da böyle. Nasıl böyle? Osmanlı e, zamanında da ayamlar vardı. Ayamlara derlerdi ki işte bugünkü bu şey grubu gibi, o Twitter grupları var ya, Pelikan grubu gibi, sana biz para verelim. Anadolu'da bizim namımızı yürüt. Halka bizim reklamımızı yap, al sana para. Zaman döndü, senedi ittifak diye e, bir e, döneme geçiş yapıldı. Bu dönemde de senedi ittifakta bu ayamlar çağrıldı. Gelin bakalım ayamlar. Madem siz bizi bu kadar e, methettiniz, size biz vergileri, yıllık vergi ne kadar? iki yüz bin lira. Sen bana ver yüz bin lirayı, ver yüz bin lirayı. Sen git halktan üç yüz bin lira olarak al. Aynı şimdiki sistem. Verdi yüz bin lirayı. Hani bizim elektriğimiz böyle, bizim elektriğimiz batmış mıydı da verdiniz? S K'mız batmış mıydı da mı verdiniz? yüz bin liraya aldığı yeri halktan üç yüz bin liraya döverek, vurarak tahsil yapıldı. Ve halk artık özelleştiği için zamların arkasından gidemez oldu. Gidemez oldu. Sonra Osmanlı ekonomik e, krizler içerisinde çöküşe başladı. Aynı, şu anda da aynıyız. Bakın şu anda sistem aynı.
Sistem aynı.
Elektriği verdiniz, e, kanı beş par etmeyen birisi, ismini bile ağzıma almama, e, kendi kaliteme yakıştırmıyorum onun ismini.
Özellikle.
E, kalitesiz adam. Bu ülkede e, bizim eli öpülesi annelerimize konuştuğu kelimeden dolayı kendisini kınıyorum. Yazıklar olsun. Ve e, hala o sözün üzerine yeni yeni ihaleler verildi. Ya bu halk neyin ne olduğunu çok iyi biliyor. Rabbim yedirmesin. Sadece biz bu kadar diyoruz. Ee, konuyu da toparlayalım. Zaten ülkede e, son gelmek istediğim bir konu var.
Tabii buyurun.
Zaten bakın neye karşı çıkıyorlarsa o yapılıyor. Bilin ki o gün bir açıklama varsa o gün o yapılıyor. Kesinlikle. Neyin açıklaması yapılıyorsa o gün o yapılıyor. Hani mitinglerde diyorlardı ya bu İstanbul'un süliyetini bozuyor bu binalar, onları bir tıraşlayalım, bilmem ne yapalım. Zeytinburnu'nda. Az önce İstanbul'dan geldik kardeşim. Sahil bandında gelemiyoruz.
Yenileri yapılıyor. Yenileri yapılıyor.
Yani proje isimlerini açıklamak istemiyorum. Zaten kendileri biliyor bu projeleri. E, Sipörleri mi diyelim, bilmem neleri mi diyelim. E, hani bu silüeti bozuyordu da siz bunu denizi doldurup yaptınız.
otuz ikişer katlı yerleri yaptınız ya.
Sayın Cumhurbaşkanı dikeye son veriyoruz dedi, yatay olacak dedi.
Hani ne oldu? E, e, döndüm baktım orada geldik Mecidiyeköy'de tıkandık. Ya garip yani Ali Sami Yen, Galatasaray götürdünüz e, dağın tepesine bir tane stadyum. Sizin orada torunlara verdiğiniz yerin iki katını satsanız ofis katlarını Ali Sami Yen stadyumunu yaparsınız. Siz oraya ellişer katlı binalar yaptınız. Vallahi şunu söyleyeyim. Yani ee, kefenin cebi yok. Nereye götüreceğiz?
Evet.
Gidenleri görüyorsunuz.
Başkanım, son sözlerini almak üzere Sayın Marmara Birlik Başkanımıza